Salaklar işte, bu kadar adam gerizekalı adamlar olur zaten. Öyle bir gerizekalı adamlar olur. Madenden şey yapıyorlar ya. Bu ne? Bir şey yapmıştı adamlar, şey yapıyor işte ya. Bu ne? Düşmanın heykelini yok et.
Bu yakışıklılığımla seni eriteceğim Nevin.
Hep aa, bu çöl değil mi?
Sana yan bakanın gözünü şişireceğim.
Bunu alırsam yok ederim adamı zaten.
Sana yan bakanın yalnız gözünü şişirmekle kalmam.
Ama ben bunu çok seviyorum.
Onun hayatını düğümlerim.
Sıçıyor adamın insana.
Ah Nevin, şu yanan kalbimin senin için nasıl yandığını bir bilsen.
Bak 10 kişi geliyor bak.
Nevin be.
9 kişi geliyor.
Titreten şu balık Osman'ı aşkınla yanmış kirece döndürdün.
Bak 1, 2, 3, 4, 5.
Ama er geç bir gün benim olacaksın. Sen
9 tane geliyor.
ikinci Boğaz Köprüsü'nü ayaklarının altına sermeyen inek, inek.
Ay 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 ay. Geliyorlar benim şeylerim.
Seni kimseye kaptırmam.
Ölecek herhalde benim şeylerim. Bu ne?
Yalnız benim.
Video yarım oldu ya. Abi video ya nasıl yarım olabiliyor ya?
Ulan
Video nasıl yarım olabiliyor ya? Sıkıldım ya.
kendine gel hıyar.
O halde çok sıkıldım.
Nevin bana diye. Ben
Zaten adamların amına vurdular.
be. Ağzından kaçtı abi.
<coughs> Boğazıma tükürdüm.
Açıl ulan. Ağzını biraz çabuk tut. Bir dahaki sefer alırım ayağımın altına ezerim seni ha.
Ya bu ne diyor? Hadi hadi hadi. Yuh.
Ev sahibi ev kirasını almaya geliyor.
Ne oldu lan?
Boşuna yapıştırma, bu sefer bizi sağlama attı.
Yuh.
Ne yapıyorsun çocuk?
Gelirse gelsin.
Bir şey yapmıyorum.
Alt tarafı 10 aylık kira. Gene vermeyeceğiz deriz gider. Ulan hala mı bu karnın peşindesin?
Hadi hadi.
Hayayla vakit geçireceğine kiranı ver.
Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Bu ne ya?
Aa, nasıl bildin Sultan amca? Sen şöyle olsun. Ben orospu değilim.
Zaten Me too. Me too yani me too.
Evet.
Me too.
Ben şunu bilirim. Bir haftaya kadar bütün kirayı vermezseniz üstünüzden tavanı alır, dört duvar arasında kalırsınız. Öyle yapma. Daha iyisi var Sultan amca. Duvarları al, tavan üstünüzde kalsın.
Bang, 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 bang.
Öyle değil mi Nuri?
Hadi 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 hadi.
Hele bir kirayı vermeyin. Sizi buraya bu afişler
Ha 10 tane geliyormuş.
Anladınız mı alanaklar? İşte o kadar.
Babanı sikeyim. Geliyorlar. Baba, baba, baba. Oha, yavaş. Yuh, ağzına sıçtınız kalenin. 100 100 100 100 100 vuruyorlar. Manyaksınız tam bir ya.
Bizim kazıyalım, akşamki lahmacun çıkaralım.
Yükselteceğim.
Emretmişsin patron.
Bang bang bang.
Çocuklar, camlı tekneye gidin, şu arsa meselesini bitirin.
Allah belanı versin ya. Video yok diyecek.
Hiçbirinin gözünün yaşına bakmayın.
Dedim ben anlarım adamın şeylerinden.
Çıkmaları için bir ay mühlet verin.
Ben oyunun şeyinden anlarım kardeş.
Morunosunu
Benimle uğraşmayın.
Nevin'cim, aşkım görüyorsun ya ne kadar vicdanlı davranıyorum.
Bu orospunun yüzünden kaybettik hep.
Bu orospunun yüzünden kaybettik ki. Galiba kaybedeceğim şimdi. Aynı şeyde.
Sahibi Simsar Cafer sattı. Buradan gitmezseniz sizi şikayet ederiz.
Bu ne ya?
Kimse bizi buradan söküp atamaz. Anladın mı? Tapunuz nerede? Daha yok ama yakında Cafer Bey gelecek.
Hadi koş koş koş. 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 Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oğlum sen ne gidiyorsun? Sen ne arıyorsun? Oğlum bu şeylerin kralı değil mi? Aynı ona benziyor. Bak öküz gibi vuruyorlar. Tamam tamam, birisi 100 vuruyor, birisi 600 vuruyor. Ne? Birisi de şey yapıyor ya, bu ne? <laughs> Bu nedir ya? Bu nasıl gülmedir? Bu nasıl gülme şeklidir? Sabunlamadı. Abi bu sikecek zaten altına. Altıma sıçtım ya ben. Koş koş. Koşun. Koşun sıçın ağzına şunları. Öküzler. Memenizi keserim lan sizin. Bu kadar adamdan kazanamazsam yuh dedim zaten. Kazanırım herhalde. Ama okçular çok sıkıntı. Okçular bayağı sıkıntı. Oha buga girdiler.
Buyur kardeşim. Al canım.
Oha. Peki. Oy oy oy. Oy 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 abi. Okçulara bak. Kaç kaç. Kaç. Of ne biçim vuruyorsunuz ya. Ah ah ah. Ah, tamam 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 tamam. Tamam. Bak fake atıyorum adama.
Sıkıysa bunu da at bakalım.
Bang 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 bang. Tamam ya, kazanacağım yeter. Oha! Bakayım tek attı. Oha. Ki atacağını biliyordum zaten. Bak koyuyorlar, bak bak bak. Öküzler. Ta buraya kadar vurabiliyorlar. Oy oy. Oy sizin memenizi keserim lan. Video açsak olmuş bu kadar olmuş. <laughs> Kaç kaç kaç. Kaç amımıza vurdular. Abi çok sıkıntı bu okçular ya. Bak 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 nasıl vuruyorlar bak. Kaç kaç. Ve fake. Adama fake yapıyorum bak. Bang bang bang. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Heh, onu öldürme.
Nesi daha iyi lan? Mama, mama, mama. Mamamızı koyalım.
Yamyamın sırrını yapıyoruz.
Vur lan.
Yamyam için tutan yapışıyor. Kurtar beni Mustafa Önce sen beni kurtar.
Boku yedik.
Biraz önce adamların Çamlıtepe'de arsa davasını beni üstüne attı. Hani bu arsa davasından beni soğutacaktın? Fakat ha,
Böyle çükten çıktılar geliyorlar.
Biz seninle alışkanlık. Çamlıtepeliler beni bulmadan acele kaybolacağım. Yaptığını ne derler biliyor musun?
Platform.
Kedi derler, kuş derler.
Allah Allah Allah.
Şimdi sana
Öldük. Aa, okçular yenecek ya.
kadar da yakışıklıyım.
Okçular yener.
Neyse abla seni görünce şu camda
Pok yedik. Pok yedik, pok yedik. Oha. Kaç. Oha. Oha. Savun la.
Ulan Allah neler yarattı.
Of of of, tamam tamam. Tamam. Oy oy oy.
Yaptı bu.
Of. Ah, ah, tamam. Tamam. Ah! Bırak. Ulan yeter lan. Seninle mi uğraşacağız? Abi 10 tane kılıç yok ettiler lan. Oha size oha. Yani oha.
Sana kapağını oynama demedim mi?
Ah ah tamam. Git git git.
Paramparça olmasın.
Şerefsizler ne vuruyorsunuz? Mal öküz. Amına vurunuz adamları.
Birden karşısına çıkmasan mı?
Bir okçu hepsini yok eder mi?
Karşısına çıkınca yani.
Abi bokunuzu yiyeyim ben.
Ayıp olmaz mı?
Tamam. Git git git.
Küçük bir neden ayıp?
Bap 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 diye vuracak. Bados bados. Çıkalım.
Ama paramız yok.
Hiçbir şeyimiz yok lan.
Bedavadan çiçek vereceğim.
Nasıl bir şey bu? Bu 300 bir uğrar zaten bize. Bu öldürüyor abi. O hepsini öldürür zaten. Daha varmış.
Sanki şeker bayramı. Ama yüzüne bir yan bakan olursa anasını boktan bile kadar para vermez.
Ta ta. Git git git.
Bildiğin gibi oldu. Baksana
Ya nasıl yeni alayım? 3 milyar Meltem, o 3 milyar. 3 milyar.
Koş. Bu dört okçu bizi gebertmez. Başarabilirsiniz. Nah başarırsın. Hey. Lan saldırıyorum lan. Ben saldırıyorum. Tamam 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 tamam. Vurma. Oha ya. Ya oha yani oha. 10 tane dayanıklı değil misiniz siz? 10 taneyi bile öldürüyorlar ya. Ay belanızı sikeyim. Tamam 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 tamam. Ha, benim elim bozuk ha. Bir dakika. Benim elim bozuk. Ha, adama fake atıyorum. Nasıl fake? Ha! Allah. Bak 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 vuruyorlar. Ay. Aa tamam. Öldük. Şimdi ölme vaktiniz geldi. Grifon gel buraya. Grifon. Grifon geldi. Lider geldi. Sikecek şimdi size. Hadi liderimiz. Oha amına vurdu da insanların. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ding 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 ding. Koca kadar kabusta oynuyorum sanki ya. Kabus en zor demek. Kabus, kabus, kabus. Hadi hadi. Bak dilimi şey yapıyorum. Ay ay ay. Kapı çalıyor.
Nevin ayna gibi dağılabilir. Bakışlarım çok kuvvetli çünkü.
Bu gecenin köründe oynuyorum ya. Bu ne? Sen de koş artık ha.
Ya Nuri, Nevin yakışıklılığına 3 dakika dayanabildi. Demek bundan sonra 2 dakika bakmam lazım. Şu camda kendime bir bakayım.
İyi geliyor ha. Aa, bunlar sadece şey. Baba bak bak. Heykellere bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Şu çizgiye bak. Bak kırılmış çizgi sanki bak. Bak bak bak. Çizgiye bak. Bak böyle bir çizgi var ok şeklinde. Ama kırılmış şekli. Hadi bakalım. Sen öldürürsün lan.
Can dayanmaz, dayanmaz, dayanamaz. Dayanamaz. Dayanamaz, bu oklara dayanamaz. Ha, bok yedik zaten. Abi arkasından vurunca çok mu vurduğunu sanıyorsun?
Bizim yakışıklılığımız yaramaz.
Abi bu Grifon'u öldürdüler ya. Yuh size ya. Koskoca Grifon'u yendiniz be. Helal size be.
Demek bir eksiğimiz var.
Oy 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 oy. Şimdi öküz zamanı. Oha. Arkadaşlar videoyu neydi şey sürdüreceğim. Bir dakika bekleyin. Geldim arkadaşlar, video çok sürmesin diye. Of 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 of. Arkadaşlar koydum geldim adamlara. Biraz alayım abi.
Arayıp soraydın ya.
Şundan da alacağım. Şundan da alacağım. Bundan da alacağım. Bundan bir sürü alayım. Alacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ay bir dakika, bay bay.